Boyayacağız yani.
Al.
Evet, ben tutuyorum.
Her yerimizi boyayacağız.
Evet, her yeri boyayacağız.
Yüzümüzü her yerimizi boyayacağız.
Çocuklar.
Bize sen nasıl
Dur, oyun oynayacağım ya. Şu çocuklar ben hemen Perihan'ın ben hemen Dudu'nun yanına gitmeliyim.
Ben uzakta mıyım şimdi?
Bir tane kötü sihir yapabilir.
Ben uzakta mıyım?
Tamam.
Ben Tuna'yım o zaman.
Tamam. Eyvahlar olsun. Betüş peri yok. Betüş. Betüş. Sensin oğlum Betüş. Sen gitmişsin Tuna. Tuna seni karıştırmış. Dudu'ya gerçek haberi söylemeliyim. Dudu. Kızın kaçırılmış. Betüş. Ne? Hemen geliyorum o Tuna. Tuna. Sen Betüş'ün yüzünü çaldığında...
Olursa söyleyin tamam mı Arda bize?
Arda abi sen Betüş'ün yüzünü çaldığında şey demiş. Ha ha ha.
Biliyorum onu yapacağım şimdi bak. Ama Betüş uyuyormuş bak. Betüş uykudayken çalmışım. O normalde öyle. Betüş şimdi yatıyormuş burada. İzleyin şimdi bak nasıl canlandırıyoruz. Betüş uyuyor. Ben tam yüzünü çalarken Betüş uyanmış ona. Bay...
Tuna! Evet!
Ondan sonra normalde kucağında Tuna götürüyor, ben öyle yapmıyorum. Elinden tutarak götürüyorum.
Ben Çileğin odasına bunu düşürmüşüm.
Evet. Hayır, yatak odasında düşürmüşsün.
Yatak odasında düşürmüşüm.
Ha.
Ama ben sonra kalkmışım ve seni engellemişim.
Evet.
Ben gitmişim yani, başka bir çatıya gitmişim. Annelerin çatısına gittiğimi bilmiyorum. Kilitledim. Kızım. TikTok.
Sen yardım istemişsin.
Çıkı çıkı. Yardım et Çilek.
Tuna kim sayesinde geldi biliyor musun? Önce Dudu çağırdı.
Çilek yardım et. Açalım kapıyı. Çıkın çıkın. Kızım baksana beni kaçırıyor.
Ama Çilek'in önce Tuna'dan haberi yok.
Çilek'e ben anlatmışım ama o gün.
Sonradan anlatmışsın.
Evet gel Çilek. Sen bir git Arda abi.
Tuna demiş önce ben, sen başka bir şey mi olacaksın?
Biliyor musun?
Ne istiyorsun?
Bana safkan bir peri olan Tuna gıcığı bana aşık. Ben onu seviyorum. Hala evlendim peşimi bırakmıyor. Tuna sana öyle git. Tamam da kızım beni kaçıracak bugün.
Bizimle oyun oynar mısın? Gel.
Lütfen lütfen sakla beni.
Sen evin içine git. Ben de evin içine gireceğim.
Şimdi ben orada vazo gibi durmuşum.
Ben kilitledim
Vazo yapmışım kendimi.
Sen de mi oyun oynayacaksın? Bakayım küpelerine. Çok güzel.
Arda abi
Küpeleri efsane.
Arda abi hava atmak için sokmuş.
Şimdi bak. Ha.
Beni vazo yapmıştı.
Ha, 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 al bakalım Petiş.
Kızım benim güçlerimi kaybedecek. Cem de artık Cem'i de peri yapmış.
Cem'i kilitledim.
Cem!
Ha.
Cem! Cem!
Geri geleceğim Petiş.
İçine geç!
Seni kaçıracağım.
Kilitledim.
Bırakmam seni.
Git! Tamam.
Yine geleceğim.
Beni unutma şimdi.
Aşık ol bana, aşık ol.
Yalnız Petiş o. Sen çileksin.
Evet,
Sonra da beni kaçır diyorsun, tamam mı?
Aha, ama senin bilekliğin düşmüş benim odama doğru. Merhaba.
Ben çileği mi kaçırıyorum?
Evet, sen çileği kaçırdın.
Neden?
Çileğin çünkü annesi benim ya, çileği biraz merak etsin diye.
Ama Tuna çileği kaçırmadı.
Bir kere kaçırsın.
Tamam, bir kere kaçırsın hadi. Değiştirelim senaryoyu.
Sen de anne diye bağır.
Hadi.
Ben
Nasılsın abla?
Şener.
İyi, beraber oynayalım mı Şener? Ha? İsmet bak geldi Şener'e. Oyun oynayalım mı? Hı? Oyun.
Çilek.
Hava almaya geldiler. Biraz dinlensinler onlar.
Ha?
Sonra oynasınlar artık.
Hadi o zaman.
Terlediler şimdi.
Sen de anne diye bağıracaksın Çilek.
Siz bu parka geliyor muydunuz ablaya?
Karışık her tarafa gidiyoruz biz.
Kısmet bak.
Sen çileği kaçırırken Çilek de anne diye bağırmış.
Aha!
Anne diye bağır Çilek.
Anne diye.
Ben burada uyuyordum.
Fetiş diye bağırmış. Anne demiş.
Şey ben burada
Betüş diye bağır.
Arda bak bekle.
sen bir şey söyleyeceğim. Ben uyuyordum, kapı açıktı. Ben de
Aha, ama sonra kaçırıldığını anlayınca anne Betüş diye çağırmışsın.
Hadi.
Sadık
Ama sesini almışsın. Hadi.
anne! Çıkır çıkır. Kızım iyi misin?
Evet, sesini almışsın.
Kızım?
Sesini almışsın.
Hayır almamışsın Arda abi. Ben de kızımın yanında uyuyormuşum.
Motor sesi yaptım.
Sen görmemişsin beni. Ben...
Normalde Betiş bir kere sadece. Sadık'la Ceren beraber olduğunda yatmış. Tam olsun. Kaçırmışım şimdi seni. Sen senaryoyu çok değiştirdin.
Tamam.
Yani. Şimdi seni kaçırmışım. Bir şatodaymışsın ama bulamıyormuşsun orayı.
Çilek. Kızım. Çilek.
Şimdi bak sen ne oynayacaksın?
Oynamayacağım.
Emin misin? Hani Kemalcan'ı bekliyorsan saat 6'ya geliyor söyleyeyim.
Beklemiyorum.
Ya gelmeyebilir bugün. Oyun oynamıyor mu? Siz oynayacağınız zaman gelin.
Kaçırdığın günü hatırlamışım ve çileği de ay şeyine hapsetmişsin.
Hayır, önce Perihan Peri'den yardım istemişsin.
Perihan teyze. Perihan teyze. Ne oldu? Çilek yok. Perihan teyze.
Petiş ne oldu demiş. Beraber oynayalım mı arkadaşlar, gelin. Gel.
Beni kaçırma.
Hayır, sen bana engel olamazsın. Bana gücün yetmiyor. Anneni alamadım, seni alacağım.
Ne yapacağız şimdi? Ne yapacağız?
Seni öldüreceğim. Ölmek üzeresin. Bu anda bütün periler toplanmış. Merzuka teyze, Perihan peri, Petüs, ondan sonra bir de Dudu peri. 4 kişi olmuşlar. Bir de eski Tuna'nın eski sevgilisi. Kimdi o?
Betüş ablam.
Evet o işte. Bekle Arda bak, bitiyor oyun son. Son bekle be. Bütün periler etrafında toplanmış. Siz nereden çıktınız?
Tabii ki de beni kaçırdığında ay çatısına götürdüğünü hatırladım.
Sen bana engel olamazsın.
Engel ben Perihan teyze.
Yapma. Beni toz bulutuna çeviremezsin.
Çilek kaç kızım.
Beni toz bulutuna çevirme.
Aa, ben kalkamıyordum.
Sen uykudaymışsın. Sonradan uyanmışsın.
Benim altımda şey var.
Gaz bombası.
Bağladı ve bomba vardı. Görünmez bomba ve de bağladı.
Altına gaz bombası varmış.
Sen çözemiyordun. Sonra bir yanlısı seni öldürdü.
Altında kurt baba yatıyormuş. Yapma. Merzika teyze. Merzika teyze ittirmişim şimdi bak. Çok kızmış Merzika teyze. Bunu nasıl yaparsın Tuna demişsin.
Bunu nasıl yaparsın Tuna?
Merzika teyze normalde 1000 yaşında ha. Çok yaşlı.
Ay. Dudu kızım yardım et.
Bekle, bitecek oyun, oynayacağım seninle.
Aa, gerçekten acıdı.
Aa pardon.
Kalbim.
Pardon. Oyunu çok kaptırdım.
Beni şey bitiyor.
Ah.
Tutuyor.
Sen de oynasana Şener, gel.
Polis beni tutuyor. Bu benim polisi.
Gerçek kaptırdım kendime.
Seni öldürdüm.
Gerçek gibi.
Beni bir yak. Polis beni bir yak.
Şimdi beni toz bulutuna çevirmişsin. Yapma bunu.
Yapacağım tabii ki de. Sen benim kızıma nasıl yaparsın böyle bir şeyi?
Pardon.
Beni dondurmuşsun.
Beni toz bulutuna çevir.
Dudu! Perihan!
Bana yardım edin demiş.
Sen Çileğin annesini dondurmuşsun.
Dudu'nun annesini dondurmuşsun.
Hayır, Dudu'nun annesi değil, beni.
Ha Betüş'ü.
Ben böyle kalmışım.
Ha, ha, ha.
Dudu! Ha beni bir atmıyor polis!
Ayak koku bombası.
Hayır! Tamam.
Koku bombası.
Hayır. Benim burnum yaramıyor. Kızım kurtu da öldürdüm.
Niye öyle bir bomba yok mu?
Ve de şunu öldürdüm.
Öyle bir bomba istiyorum.
Ve bir de bağladı sıkı sıkı ve açamıyorsun sen. Kızım ben bıçakla hemen
Açamıyorsun sen.
Bıçağın da yok. Bıçak.
Bıçak. Bıçak.
Ben ipi sökmüşüm, gel kızım gidelim. Ve bu küçük
Ben toz bulutuna çevir hadi.
Toz bulutuna çevir ol.
Hayır. Şimdi oyun bitmiş, diğer oyuna.